Getirilen Hakkı Tonguç daha sonra Hasan Ali Yücel'le birlikte çalıştı. Hasan Ali Yücel bugün bakıyoruz, bugün yeniden değerlendiriyoruz. Oğlu Can Yücel'in şiirinde yazdığı gibi çağın en güzel gözlü marif müfettişi, gerçekten bu toplumun özlediği hümanist, ilerici bir aydın. Hangi iktidar din sömürüsüne dayanmış mutlaka yıkılmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı kırk dokuz yılında din derslerini kabul etti. Yıkıldı, kurtaramadı bu ödün. Demokrat Parti bin dokuz yüz elli yedide Said-i Nursi'nin cübbesini bayrak yaptı. Ne oldu? Yıkıldı. Süleyman Demirel bin dokuz yüz altmışların ortasında Nurcuların, tarikatların, Süleymancıların sakallarını okşadı. Ne oldu? Yıkıldı. Haç seferleri düzenleyen ANAP ne oldu? Yüzde yirmiye indi. Halka güvenmek gerekiyor. Her kim ki din sömürüsünü kullanır, bir süre yararlı olur belki. Ama sonunda mutlaka seçim sandığında yenilgiye uğrar. Halk affetmiyor. Din sömürüsünü affetmiyor halk. Bu çok önemli bir olgu, çok önemli bir sonuç, çok önemli bir gerçektir. Köy enstitüleri üretim içinde eğitim, eğitim içinde öğretim ilkesini benimsemişti. Ve köy çocuklarını Atatürk devrimlerinin ve Kemalizmin toplumsal yapısını kurmakla görevlendirmişlerdi. Ancak şimdi ne oluyor? Şimdi aynı köy çocukları köy enstitüleri yerine, kapanan köy enstitüleri yerine İmam Hatip okullarına gidiyorlar. Gidiyorlar da ne oluyor? bin dokuz yüz seksen üç rakamlarına göre Diyanet İşleri Başkanlığı'nda kırk altı bin personel var. Bu kırk altı bin personelin yirmi üçü, yirmi üç bini ilkokul mezunu. Peki o zaman bu ilahiyat fakülteleri ne işe yarıyor? Bu İslam enstitüleri ne işe yarıyor? Bu İmam Hatip okulları ne işe yarıyor? Ne mi, ne işe mi yarıyor? Bunlar imam hatip olmuyorlar. Hukuk fakültelerine gidip yargıç ve savcı oluyorlar. Siyasal Bilgiler Fakültesine gidip kaymakam oluyorlar. Yapılan bir araştırma, kaymakam yetiştiren bölümünün öğrencilerinin yüzde kırk birinin ilahiyat kökenli olduğunu kanıtlıyor.
Hukuk fakültesinde okuyup da daha önce İmam Hatip mezunu olanlara burs veriyorlar. Burs verilen öğrenciler de sınavsız yargıç ve savcı oluyorlar. iki bin yılına doğru baktığımızda vali İlahiyat Fakültesi mezunu, Emniyet Müdürü İslam Enstitüsü mezunu, kaymakam İmam Hatip mezunu olacak. Yurttaşın oyuyla bu iktidarı değiştirmek ve devleti tepeden tırnağa ilerici düşüncelerle donatmak. Ancak o koşulla köy enstitüleri de, köy enstitüleri de kurulabilir. Bugün, bugün çeşitli siyasal rejimler, depremler yaşıyor. Bu depremler düşünceleri, inançları yeniden değiştiriyor. Ama biz şu yirmi birinci yüzyıla girerken şunu görüyoruz ki Türkiye'de bugüne kadar sonuç almış en güçlü örgüt Türkiye'de Kuvayi Milliye Örgütü'dür. Mustafa Kemal ve arkadaşlarıdır. Kuvayi Milliye toplumun en önemli sivil örgütlenme modelidir. İkincisi kırklı yıllara rastlayan köy enstitüleridir. İkisi de sivil toplumun vazgeçilmez kurumlarıdır. İdeolojide Kuvayi Milliye tam bağımsızlık ilkesi, eğitimde köy enstitüleri. İki hedef bu.